Merhaba, Greenart TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Billur Pınar Yılmaz, Cine Green programının sunucusuyum. Ve bu hafta bizlerle birlikte C takımı serisinde benim eşimi oynayan Kılıbık Abdi <laughs> konuğumuz, yani Ömer Kurt bizlerle birlikte. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk karıcığım.
İyi ki geldiniz kocacığım. <laughs> Hoş geldiniz programımıza.
İyi yayınlar, hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben de beni davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne demek. Boşluğunuzu kolladık Ömer Bey. Gelin yeter ki gelin diye. Şimdi Ömer abicim, spesifik bir ilk sorumuz var. Eğer sen de uygun görürsen sana onu sorarak başlamak istiyorum.
Her şeyi sorabilirsin.
Tamam, çok güzel. Sinema senin için ne ifade ediyor?
Sinema gerçek yaşamın perdeye alınmış hali diye düşünüyorum ben. Yani bence öyle. Çünkü birçok filmde, birçok dizide baktığın zaman biz de kendimiz bile oradaki karakterlerden birini kendimize işte bu benim gibisinden düşünüyoruz diye ben düşünüyorum, bilmiyorum. Herhalde herkes de öyle düşünüyordur diye zannediyorum. Bence öyle sinema.
Doğru, doğru. Hepimiz örnek alıyoruz oradaki karakterlerden, aynen.
Yani işte bu benim, bu şu, bu, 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 bu diye. Yani film tabii hangisi olursa, tabii özellikle C takımı Türkiye'nin en güzel sinema filmlerinden biri oldu geliyor inşallah.
<laughs> Evet.
Yani ben çekerken de çok keyif aldım. İnşallah seyirci de beğeneceğini de düşünüyorum da umuyorum da. İnşallah Rabbim yüzümüzü kara çıkartmaz.
Vallahi bilmiyorum, sapık mısınız?
Ceset dur lan!
Hırsız mısınız? Bunca zamandır defolup gitmediğinize göre.
Ya kız bırak, ne yapıyorsun? Fadime!
Bir bokluk var yani.
Avrupa diye getirdin bizi anasının tenekesine.
Elazığ Doğu'nun Paris'te.
Ulan aç karnınızı doyurun ulan, aç karnınızı.
Necmi abi ölmüş.
Aa, çok kötü oldum abi.
Beni demiş Kastamonu'ya gömün.
Kastamonu mu?
He, Kastamonu.
Bir vasiyet falan acaba bize bir şey çıkar mı?
Dolar, euro, TL.
O zaman C takımı macera başlasın.
Babamızın vasiyetini yerine getireceğiz.
O Cemil denen herife çökeceğiz kardeşim.
Kimse beğenmez arabayı. Götür ve bana, ben alırım geri.
Ne diyorsun lan sen götü mötü? Ne diyorsun lan keltoş?
Vallahi bu Kastamonular bir garip yani. Burası çok garip bir yer.
Biz de boş değiliz oğlum.
Ben Murat. Ben de C takımı reisiyim.
Tövbe yarabbi tövbe.
Sakın birbirinize kendi isimlerinize hitap etmiyorsunuz. Kasayı sırtlanıp çıkaracağız.
Anlaşıldı boya batlı.
Abi niye kaçırıyorsunuz beni ya?
Sakin lan!
Hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Yani.
Oh diyorsun lan.
Ayağını çek.
Ay baba. Allah seni kahretmesin.
Sat sat sat. Sat. Ne oluyor lan? Lan lan satamamışım Abdi.
Nasıl tırmanıyor lan bu böyle ya? Keçi gibi çocuk. Gelmiyorsa bırakın, yaşar o burada.
Bu abla kim lan?
Abla mı? Abla senin anandır lan. Ufağı cebime gir.
Hayırdır gençler?
Açma ağzını, adam yanlış anlıyor. Başka türlü anlıyor.
Sapıksınız lan.
Markete götünü dön. Niye ya? Turn your back to the market. Go up to the hill.
Tam sansar o kardeş.
Kıçı kırık bir galerici.
Ha, you got it? No.
Parayla yok diye götümüzdeki donu da vermeyek.
Tövbe de lan.
Size versem.
Gerçekten mi? Müşerref olurum, onur duyarım.
Afiyet olsun İbo abi.
İYT. İlişkide yaşa takılanlar. Abi diyor ya.
This is Kastamonu. Allah'ım bu nasıl bir kıyamet?
Bu ekibi takip edersen burnun boktan kurtulmaz.
Neriman sallan gel, Neriman.
Sende bir sorun yok. Ekip yanlış yani.
Neriman öldü. Katil Neriman, katil Neriman.
Seninle de iyi eş olduk diye de düşünüyorum.
Ben de öyle.
Yani bunu real hayatta da aslında... <laughs>
Teklif bekliyorum sizden Ömer Bey diyor.
Ha canım ben ama duruyor diyor abi diyor. Abi deme, abi deme.
İşte insanlar anlamasınlar <laughs> diye.
Kurban olurum.
Şimdi Ömer Bey, biliyorum ki sizin başka bir işiniz daha var.
Evet.
Aslında oyunculuk dışında. Peki oyunculuğa nasıl başladınız?
Evet.
Yani nasıl keşfedildiniz? Nasıl oldu bu yolculuğun başı?
Yani çok sevdiğim bir ağabeyim Şafak Sezer beyefendi sağ olsun. İşte bir hastaneye yolu düşmüştü. Ben normalde sağlıkçıyım. Sağlık sektöründe yöneticiyim. Öyle tanışmıştık. Sonra ortak dostlarımız falan da vardı. Onun sayesinde sonra Rabbim de yardım etti. Sonra da işte kıymetli yapımcılarımız Vahdet Bey olsun, diğer yapımcılarımız olsun. Onların sayesinde şu an sizinle buradayız diye söyleyebilirim.
Çok güzel. Ben de çok mutluyum zaten sizinle çalışmaktan. Çünkü doğal yani Ömer Bey uzun zamandır hani bence keşfedilmeyi bekliyormuşsunuz gibi. Çünkü ben sizinle oynarken sanki profesyonel bir Evet, oyuncuyla oynuyormuşum gibi hissediyorum.
Allah razı olsun. Yok, senin teveccühün. bir kere Bundur senden oynamayacak kimse olamaz diye düşünüyorum. Çünkü sendeki enerji, sendeki o şey. Ya bin maşallah, Allah gerçekten evli hocana bağışlasın. Sen benim kardeşimsin. Çok güzel bir enerjin var senin. Çok güzel, çok güzel.
Sizin de öyle. Sizin de öyle.
Güzel.
Hatta size dışarıdan diyorlar mı bilmiyorum. Ben ilk sizi gördüğümde siz aslında yapı olarak daha böyle hani sert görünümlüsünüz.
Mafya, evet.
Evet, Evet ama...
Mafyavari, evet. Mesela sen bile öyle düşünmüştürsün belki de.
Evet, aynen.
Hiç alakan var mı? Yok.
Hayır, hiç alakanız yok.
Yok, yok, yok.
Yani normal hayatta çok komiksiniz.
Bunu ben real hayatta da mesela daha önceki yaptığım işlerde işte otelcilik yaptım, esnaflık yaptım. İşte diyorlar ya biz seni karşıdan gördüm işte korktuk işte çok ürkütücü çok şey. Ya alakası yok. Ben hayatım boyunca bir Allah'ın kuluna tokat atmış değilim. Allah'a çok şükür ki insan insana vurur mu ya? Şiddeti hiç sevmeyen bir insanım ben.
Doğru.
Yani.
Ha, kendiniz doğalınızda da çok komiksiniz ve zaten hep komedi filmlerinde oynuyorsunuz değil mi?
Aynen, aynen.
<laughs> Çok güzel.
Aynen.
Peki bundan memnun musunuz? Yani insanları güldürmek hoşunuza gidiyor mu?
Çok. Çünkü bu kadar kaosun, bu kadar üzüntünün, bu kadar ülkenin ve dünyanın yani daha doğrusu savaşların bunun içinde insanların az da olsa bir şeyleri görüp bir replikle işte gülmesi yani bunu kimi olsa mutlu eder, beni de mutlu ediyor tabii ki.
Peki senaryo katkınız oluyor mu? Çünkü şöyle diyeceğim. Mesela biz sizinle ilk Sivas'ta tanışmıştık.
Evet.
Sil Baştan Kaynana isminde.
Sil Baştan Kaynana. Ve orada benim karım değildi.
Evet. <laughs> Evet değildi.
Evet.
Sonra <laughs> baktım ki siz en yeteneklisiydiniz.
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah.
Dedim ki sizle birlikte inşallah karı koca oynarım. C takımına kısmet oldu.
İyi.
Sizin hani kendinize has, özgü, yöresel konuşma tarzınız var. Yani bazen senaryolara böyle katkınız oluyor mu? Çünkü ben size ne zaman fotoğraf koysam hep insanlardan şöyle mesajlar geliyor. Eliminen dayı, eliminen.
Evet. O evet, Kolpaçino'da Eleminen dayı o replik hala da bak 8-9 yıl oldu.
Evet.
Çok şükür Allah bize nasip etti. Sebep olandan da Allah razı olsun diyelim. Yani çok mutlu edici bir şey. Tabii şu var, ben çalıştığım işte de 20 yıldır bir özel sektörde yöneticiyim. Ben orada da konuşmam değişmedi. Değişemiyorum zaten, istesem de ben sizin gibi olamıyorum. <laughs>
<laughs> Ama bu zaten güzel olan.
Evet, evet, evet.
Ben çok gülüyorum size Ömer Bey. Yani set arkasında vesaire de geliyorsunuz kulağıma ufak bir...
Bana ne güzel abi göre Ömer Bey'di işte. Abi ne? Abi ne?
<laughs> Demiyorum abi, sildim.
<laughs> Abi ne?
Artık anlayan anlasın diyor. <laughs> Zaten şeyde de setteyken de hani kulağıma hep gelip bir şeyler söylediğinizde hani beni çok güldürüyordunuz.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Yani doğalınızda da çok komiksiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yine sizin söylediğiniz birkaç tane replik bizim hem C takımında kullanıldı hem Sil Baştan'da kullanıldı.
Evet, evet.
Yani böyle senaryoya hep katkılarınız da oluyor aslında.
Ya onu da tabii önce yapımcılarımız sonra yönetmenlerimiz sağ olsun izin veriyorlar. Onlar izin vermezse tabii ki oradaki siz de iyi biliyorsunuz ne yazıyorsun okuyacaksın. Onlar da sağ olsunlar bize bir tolerans tanıyorlar diyeyim ya da bir abilik mi yapıyorlar diyeyim. Buradan onlara da teşekkür ediyorum tabii.
Ama çok da dışına çıkmıyorsunuz zaten çünkü seyrediyorum.
Yok, yok, yok.
Onlara küçük ufak tefek süslemeleriniz oluyor gibi oluyor.
Mevlana ne demiş? En iyi haddimi bilirim demiş. Biz de haddimizi biliriz Allah'ın izniyle.
Estağfurullah. Peki kendinizi ilk sinema sahnesinde gördüğünüz zaman ne hissettiniz?
Valla çok heyecanlandım. Çok çok heyecanlandım. Sonra işte ben çekemedim, birine çektirdim defalarca. Kendim izledim öyle. Yani ne bileyim, billboardda orada burada görünce insan mutlu ediyor. Yani Allah'a sonsuz şükrediyorum. Rabbim böyle bir şey nasip ettiği için. İnşallah Allah da iyilerle karşılaştırır. İyi şeyler yapmaya fırsat verir, nasip eder. Rabbim hayırlısını versin.
Evet.
İnşallah iyi olur.
Peki rolünüze, karakterinize çalışırken hiç kendinize özgü bir tarzınız var mı? Yani atıyorum ben şöyle çalışıyorum karakterime ya da şunu düşünüyorum ya da birisinden yardım alıyorum vesaire diyor musunuz?
Yok, ben hiç kimseden yardım almıyorum. Genelde ben mesela senaryoya geldim evde tek başıma çalışırım. İşte onu Ömer Kurt atıyorum işte. 1000 liranın programa geldi. Bu bardağa suyu nasıl içer? Orada senaryoda yazıyor. Ben Ömer Kurt, Ömer ben böyle içerim bu suyu. Tamam, ben bunu böyle içerim, bitti. Bunu bardağı buradan tutayım, yok kırılır diye buradan tutayım. Ben o işlere girmiyorum hiç. Çünkü yapmacık olduğu zaten ben Ömer Kurt'um. Yani beni tanıyan da biliyor zaten. Ki zaten ben bunu normal hayatta da insanlarla, yeni tanıştığımız insanlarla işte merhaba falan. Abi seni çok seviyorsun. Aa kardeş canını yerim falan filan. Aa sen televizyondakinin de aynısın. Kardeş aynısıyım neyim ki ben? Hani rahmetli babaannem derdi ki acaba Türkan Şoray da osuruyor mu? Onun gibi. Ya insanız biz de, doğru mu?
Evet, doğru, doğru.
Onun için hiçbir şeye şey yapmıyorum ben.
Doğru, ben zaten sizi birçok gittiğim yerde hep gözlemlemiştim Ömer Bey. Yani biz Kastamonu'da ve Sivas'ta filmler çektik sizinle birlikte ve hep insanlar sizin yanınıza geliyor, sizinle fotoğraf çektiriyor, siz onlarla birlikte oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Hani bazen çay içiyorsunuz, kahve içiyorsunuz, görüyorum. İnsanların bu sevgisi o zaman sizi çok mutlu ediyor herhalde.
Ya tabii etmez mi yani? Herkes ettiği gibi biz de diyor. Allah hepsinden de razı olsun. Onların sevgisine layık olmaya çalışıyoruz, çalışacağız inşallah.
Peki C takımı filminde böyle unutamadığınız bir sahne var mı? Ay şu sahneye de çok gülmüştük, işte o ekip arkadaşlarımla çok eğlendik vesaire dediğiniz.
Yani en çok gülüp sonunda acı duyduğum sahne senden çektiğimiz. Canım karı. Geldim mezarlıkta bana tokadı vurdun ya.
Pardon.
<laughs>
<laughs> Aldatılmayı sevmiyorum. <laughs>
Tamam da onun yeri mezarlık mı kurban olayım. Yani o, hepsi çok güzeldi ya. O güzeldi. C takımında yine Kastamonu'da.
Aa, evet.
Bir kere Kastamonu halkına da buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok iyi ağırladılar bizi. Çok iyi ağırladılar. Canı gönülden çok teşekkür ediyorum. İnşallah haklarını helal ederler bizlere. Yani ben çok mutlu oldum. Buradan Kastamonu'ya da sevgiler, saygılar.
Evet, çünkü biliyorum siz mesela gittiğimiz yerleri gezmeyi de seviyorsunuz herhalde.
Evet, ben biraz otele bağımlı değil de sağ olsun yapımcılarımız da o konuda da biraz tamam diyorlar sen şey yap.
Çünkü biz evet. Evet.
Hani ben hani geziyorum, halkın içine giriyorum. En azından oranın nabzını, insanlarını ben seviyorum bir de.
Evet.
Ama çok mutlu oldum. Kastamonu unutamayacağım şehirlerden biri diyebilirim. Halkı da. Çok teşekkür ediyorum tekrar onlara.
Peki siz oyunculuğa başladınız. Başladıktan sonra şu işte karakteri ben oynasaydım çok daha iyi oynardım dediğiniz bir karakter oldu mu? Dizi olur, sinema filmi olur.
Vallahi bunu ben bütün tanıştığım yapımcılara, abilerime de özellikle Vahdet abiye de çok söyledim. Ben kendime de çok inanıyorum. Ben dramı çok iyi oynayacağım. Ben hep komedi oynadım. Ama çok iyi bir dram oynarım diye düşünüyorum ve hep de hayal ediyorum. İyi bir dram gelse oynarım ben o dramı yani. Yani dramı oynarım diye düşünüyorum ben.
Peki oyunculukla alakalı hedefleriniz var mı ilerleyen zamanlarda?
Yani ya Rabbim neyi nasip ederse ona hazırız. Yani her Müslüman gibi biz de Allah neyi verirse tevekkül başımızın üstünde.
Peki biliyorsunuz oyunculara evet de denildiği oluyor, hayır da denildiği oluyor bazen auditionlara girdiğimiz zaman. Sizin hiç hani girip de deneme çekimine girip de alamadığınız, ay şu üzüldü, asla olmadı.
Yok, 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 yok. Şükürler olsun. Ve yanlış anlamayın, çok özür diliyorum herkesten. Benim bir tane edişinim medişinim de yoktur öyle. O ne edişim medişim ben onları bilmem ben. Ben giderim, yapımcı eğer isterse şartları konuşsun. Sen oraya bakarsın. Bana uygunsa ben bir de her karakterde her rolde oynamıyorum. Benim de Türkan Şoray anılarım var. Öpüşmem.
<laughs>
Bak sen o kadar ısrar ettin, öpüştün mü senden?
Hayır, <laughs> hiç.
<laughs>
Hep hayır dediniz.
Tabii kafama sıktırmam, tokat yemem dedim, sen tokatladın.
<laughs> Ama işte ama erkek belirtmemişsiniz.
O da filmin sonuydu, bir şey diyemedim.
<laughs> İşte kadından olmayacak diye belirtmemişsiniz.
Aynen, aynen, aynen. Kadınlar başımızın tacı.
<laughs> Peki Ömer Bey, Abdi çok sevildi. Siz o karakteri ilk okuduğunuz zaman hiç aklınıza geldi mi böyle bir şey? Yani Abdi çok sevilecek ya da ben atıyorum böyle kılıbık birisini hani oynamak belki bana göre değildir dediğiniz.
Aksine hiç zorlanmıyorum. Aksine <laughs> hiç zorlanmıyorum.
Kılıbık mısınız normal?
Aa baktım. Dedim ya Vahdet abi sen beni nereden tanıyorsun? Biri mi anlattı size? Yok dedi. Ama dedi, bu benim dedim. Yani tam yani benim yani.
<laughs> Ya çok güzel.
<laughs> Aynen öyle.
O zaman evde de
Tabii ben karımı da seviyorum da sayıyorum da kılıbığım da.
başımızın üstünde yeri var, anladım.
<laughs> Her zaman işte o benim baş tacım, baş tacım benim.
Çok güzel. <laughs> Biliyorsunuz bizim yan yana oynadığımız karakter insanlar tarafından çok sevildi.
Çok şükür, çok şükür.
Çünkü evet ben biraz dominant, siz biraz da kılıbık bir karakter oynadığınız için.
Çok.
Yarın öbür günde bu biliyorsunuz dijitalde artık bir dizi olarak YouTube'da platforma geliyor.
İnşallah, inşallah.
Çekiyoruz. Bununla alakalı ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Daha bizim buna katkılarımız ne olabilir ya da insanlar bunu daha çok sever mi sizce?
Ya bence seveceklerini düşünüyorum çünkü biz gerçekten, sen benim kardeşimsin, seninle çok iyi bir çift olduk. Çok iyi bir enerjimiz tutuyor, iyi bir enerji oldu. Yani ben zaten karakterde zorlanmayacağım bir karakterim. Sen de zaten zorlanmayacağım bir dominant Yani çok güzel olacak diye düşünüyorum ben.
Evet. Bu arada son zamanlarda beğendiğiniz komedi işleri var mı? Seyrettiğiniz, takip ettiğiniz? Atıyorum dizi olur, yine sinema filmi olur. Bizim işlerimiz dışında şunlar da çok başarılı, işte insanlar da görebilir ya da ben de çok içinde olmak isterdim dediğiniz işler var mı?
Tabii mesela Şafak abinin, Şafak Sezer'in yeni projesi çıkacak. Ben de oynadım orada. Kutsal Damacana 5. 15 Ocak galiba. 15 Ocak'ta sinemalarda. Ben de oynadım keyifle. Şafak abi de çok severim de sayarım da, projeleri de çok güzel. Onun haricinde zaten başka da kimseyle, Vahdet Bey hariç kimseyle çalışmıyoruz.
Daha önceki serilerinde oynamış mıydınız yoksa siz yeni mi dahil oluyorsunuz?
Kutsal Damacana 2 İtmen'de oynadım. Yine Şafak abiyle. Ama Kolpaçino'nun hemen hemen bütün serilerinde varım. Bir serisinde oynamadım, ikide oynamadım. Bir de oynadım Kutsal Damacana işte bir şey Kolpaçino bir şehir efsanesi. Kolpaçino 3. devre, bu da Kolpaçino 4 dörtlük.
Ha.
Üçünü de oynadım. Evet. Bir de Kutsal Damacana 2 İtmen'de oynadım. Şimdi bir de Netflix Kanal D iç yapım bir Sıcak Büfe diye bir sinema filmi çektim. O da girecek vizyona. İşte bir ay önce Nemlizade diye bir sinema filminde oynadık. O şu an vizyona girdi çıktı. Buradan seyirciye teşekkür ederiz.
Aa, çok
Şimdi yeniden bir daha başlayacağım Ocak'ta. İnşallah Efendiler diye bir sinema filmine. Rabbim nasip ederse inşallah, inşallah, inşallah.
Yolunuz açık olsun, zaten açık. <laughs> Bir de Ömer Bey sizde çalışan tekrardan çalışmak istiyor. Çünkü mesela Şafak Sezer'le çalışmışsınız, bir daha başka işlerinde size yer vermiş.
Hı hı.
Vahdet Bey'le çalıştınız, tekrardan başka işlerinde size sürekli yer veriyor.
Hı hı.
Yani sizi aslında yapımcılar da seviyor. Bunun nedeni ne? <laughs>
Yani orada şimdi ukalalık olmasın da tabii haşa kendini övmek şeytana mahsus, biz şeytan değiliz. Yani siz kimseyi üzmezseniz evde bile birinin atıyorum 4 çocuğu var. Aslında bütün çocukları seviyor anne baba. Ama onu en çok üzmeyen, kırmayan, onu daha çok böyle aman o çok akıllı ona gibi düşünün yani. Yani siz kimseyi üzmezseniz kimse de sizi üzmez, sever diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü her şeyin başı sevgi, saygı, sevgi, saygı, başka bir şey değil. Yani.
Peki oynamayı en çok sevdiğiniz rolünüz hangisiydi? Ay şu rolüm de aklımdan çıkmadı. İyi ki de kabul ettim de oynadım dediğiniz. Mesela Abdi onlardan birisi mi?
Tabii canım Abdi. Hele ki bu C takımı 2 benim gerçekten çok keyif alarak oynadığım ve her sahnesi bence birbirinden güzel olan, şimdi çok da şey vermeyelim de sen de biliyorsun değil mi?
Evet. <laughs> Spoiler evet. Evet tabii. Çok güzel sahnelerimiz var.
Yani biz 15 gün durduk orada Kastamonu'da. Her gün sabah, normalde oyuncu sabah sete yüzü asık gider, doğru mu?
Evet doğru.
Uf, ne zaman bitecek falan diye saate bakar. Ben her gün sabah sen de görüyorum ki ben normalde geç kalkan bir insanım. Sabah 7'de herkes önce ben kalkıyordum, aşağı iniyordum.
Biliyorum biliyorum, gördüm sizi kaç defa aşağıda.
Doğru mu? Çünkü keyif alıyor. Çünkü yönetmenimiz de çok iyi bir insandı.
Evet.
Buradan ona da saygılarımı sunuyorum. Yapımcımız iyi, oyuncular, herkese, tüm ekip iyi. Arkadaki işte kameraman ekibi olsun, ışıkçısı olsun, sesçisi olsun, makyajcısı olsun, hepsi de birbirinden mükemmel insanlardı. Gerçekten aynı ekiple yine çalışmayı çok isterim ben.
Ay amin. 3'ü 4'ü 5'i 6'sı gelsin.
Yani bunu gerçekten çok isterim, evet.
Peki siz hep insanları güldürüyorsunuz. Siz en çok neye gülersiniz bu hayatta?
Vallahi ben hemen hemen her şeye gülerim ya.
<laughs> Çok güzel.
Ben çok şey etmem öyle yani. Hani insan diyor ya, baktığın pencere önemli. İyi bakarsan iyi görürsün.
Doğru.
Mesela bak seni görüyorum, bak gülüyorum.
<laughs> Ya.
Çünkü niye seni seviyorum, kardeşimsin, yani şeref vermişsin, bizi davet etmişsin buraya. Daha bundan büyük mutluluk var mı?
Estağfurullah, iyi ki.
Yani küçük şeylerden mutlu olan bir insanım ben. Öyle Hiç hayattan da aman aman büyük hiç beklentilerim olmadı benim. Yani şu su bile beni mutlu ediyor. Ya burada oturmak bile beni mutlu ediyor. Yeter yani. Çünkü Allah şükürler olsun el vermiş, ayak vermiş, göz vermiş. Her şeyimiz yerinde. Doğru mu?
Doğru, doğru diyorsun.
Onun için mutsuz olacak ya da bir insanı mutsuz edecek hiçbir şeyimiz yok bizim.
Çok haklısın.
Asilik yaparsak Allah korusun. Allah yani Allah korusun. Allah korusun.
Şimdi Ömer Bey, başından beri masada duran 3 tane ürünümüz var. Acı biber, sirke ve limon. Size bir oyun hazırladık. O mu bu mu diye. Bu zamana kadar rol aldığınız filmlerle alakalı küçük tatlı sorular sorduk. Acaba o mu bu mu diye seçeceksiniz.
Tabii.
5 tane soru soracağım.
Tamam.
3 tanesini bilirseniz siz kazanmış olursunuz. 3 tanesini bilemezseniz ben kazanmış olacağım.
Tamam.
Birimiz o cezalardan birini içeceğiz.
Tamam.
Eğer hazırsanız başlayacağım.
Tamam.
Şimdi Ömer Bey, Sil Baştan Kaynanan filminin afişinde kaç kişi vardı hatırlıyor musunuz acaba? 16 kişi miydi, 14 kişi miydi?
14.
Doğru. <laughs>
Yani oynadığın işi bilmiyor musun?
Doğru da yani o kadar zaman oldu bana sorulsaydı bu soru.
Evet, tabii. Ben çok detaycıyım.
Evet ya, bayağı bayağı bilmişsiniz, evet.
Aha.
Şimdi daha önce birkaç sinema filminde oynadığınız Hakan Bulut'un aynı zamanda da yakın arkadaşınız diye biliyorum ben.
Tabii kardeşimdir, çok sayarım.
Evet, burcu nedir hatırlıyor musunuz? Acaba hangi burçtu o? Başak Burcu mu, Oğlak Burcu mu?
Onun boyu uzun, oğlaktır kesin.
<laughs> Oğlak. Ben yine limon suyuna doğru gidiyorum ya.
He.
Hep de ben kaybediyorum bu oyunlarda. Tamam. Kolpaçino 4 dörtlüğün film afişinde bir tane iskambil kağıdı varmış. Bunun ne olduğunu hatırlıyor musunuz?
Sinagası.
10 maça.
Şey maçası. Pardon.
10 maçaymış, evet.
He. Ha sen gerçi sen şıkları dinlemedin yoksa maça derdim.
Ay, evet 10 maçaydı.
Tamam. Orada düştüm. Düştüm.
Tamam aynen.
Tamam.
2-1 sayalım, belki siz içersiniz.
Tamam. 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 Tamam.
Tamam. C takımı 1'in vizyon tarihini hatırlıyor musunuz? 15 Şubat mıydı, 16 Şubat mıydı?
16 Şubat.
16 Şubat, evet, bayağı yendiniz zaten şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama Binnur. Bizim kıymetli bir başhekimimiz var. O bana bir de teşhis koydu. Ben de çok ilginç bir şey. Çok az sayıda insanda oluyormuş bu. Hani kötü anlamda değil de çapraz beyin.
Dikkat.
Acayip şey var, dik şeyi var bende. Nasıl diyeyim? Zaten şey bende simetri hastalığı var. Böyle plak hastalığı var. Numara hastalığı var. Biraz şeyim, detaycıyım, dikkatçiyim yani.
Ben yanlış insanla oynuyorum.
Evet.
<laughs> Şu an kaybettiğim oyuna girmişim, ne diyeyim?
Evet. Yok mesela şey Kolpaçino'yu da.
<laughs> Ya muhtemelen şıkları herhalde söyleseydim söylerdiniz.
Tamam. Evet, dinlemeden evet orada evet düştüm.
Evet, bakalım son soru. C takımı 1'in süresi kaç dakikaydı? 110 mu 111 mi?
110.
Bu 111'miş.
110, 100, evet 110, 110. Bir doğru tamam.
111'miş. Birimiz limona doğru gidiyoruz, o kişi gene benim.
Tamam. Sonra 2 kim olduk şimdi?
<laughs> Ya aslında siz yendiniz. 3 taneyi siz bildiniz, ben 2 taneyi.
Evet.
Ama şu benim yerime içmek isterseniz size hayır diyemem Ömer Bey.
Ya senin için içerim. Hangisini içeceğim? Bu ne? Bu ne? Acı biber yemem, rahatsızım.
<laughs> Ay, o limon suyu.
Bu ne? Limon içeyim. İçeyim mi?
Tamam vallahi benim adıma için.
Tamam.
<laughs> Afiyet olsun. Oh yarasın. <laughs> Hep ben içecek değilim ya. <laughs> Hep kaybediyorum Ömer Bey. Bana biraz şans bulaştırın.
Kurban kurban olayım. Ben senin için hepsini içerim. Ayıp edebilir.
<laughs> Hayır. Peki size şey soracağım. Şimdi siz hastanede de çalışıyorum dediniz. Boş zamanlarınızda, yani film yapmadığınız ya da dizi yapmadığınız zamanlarda da hastanede çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Yok, normalde orada çalışıyorum. Boş zamanlarımda bu işleri yapıyorum.
<laughs> Orada
<laughs> Tam tersi, biz part time olduk. Peki orada yaşadığınız tecrübelerin hayatınızda, yani oyunculuk hayatınızda size bir katkısı oluyor mu? Yani gözlem yapıyor musunuz? Mesela oradaki insanların yaşadığı bir durumu belki yarın öbür gün bir karakterinizde kullandığınız oluyor mu?
Ya işte belki de yani Allah günah yazmasın. Ondan dolayı mı diyorum acaba bir dram oynamayı çok isterim diye. Tabii ki görüyorsun her şeyi. İnsan bazı şeyleri gördü mü hani zaten empati yapmadan yaşayan insan bilmiyorum da yaşamamak lazım. Yani her şeyi empati yapmak lazım. Ya ben hiç yukarıyla empati yapmadım.
Evet.
Ben hep aşağıyla empati yaptım. Çünkü Rabbim yani yukarıya izin verirse çıkarsın. Ama aşağıya düşmemek için de empati yapmak lazım. Bugün çok özür diliyorum. Cipim niye yok diye ağlanmıyorum. En azından bisiklete binmiyorum diye şükrediyorum gibi. Yani yanlış diyorsam sen düzelt.
Yok, çok doğru diyorsunuz.
Öyle yani örnek vereyim dedim.
Ya siz zaten insanlara çok yardım ediyorsunuz. Ben de ne zaman bir şeye evet ihtiyacım.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Rabbim ölene kadar da inşallah nasip eder yani. O konuda da her gece Allah'a dua ederim. İnşallah Rabbimizi vesile ediyor. Zaten normalde sana da bana da herkese de veren Allah. Sadece kulu vesile diyor. Rabbim bize hep vesile eder inşallah güzel şeylerde.
Doğru. Amin. Yine C takımından bir soru soracağım çünkü yakın zamanda vizyona gireceğiz biliyorsunuz.
Tamam.
C takımında iyi ki Abdi'yi oynuyorum mu diyorsunuz yoksa ay şuradaki şu rolü ben alsaydım da...
Yok, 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 yok. Buradan yine yapımcıya teşekkür ediyorum. İyi ki Abdülrolünü bana vermiş. İyi ki Abdülrolünü bana vermiş.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Tabii, tabii.
<laughs> Peki bu Abdi'nin hikayesi sizce ilerleyen günlerde nerelere gider? Var mı hiçbir düşünceniz? İşte üçe <laughs>
Vallahi nereye giderse ben sonuna kadar varım tabii yapımcımız isterse. Evet, o konuda kesinlikle başka hiçbir rolü istemiyorum orada. Tam benim rolüm o.
Peki son zamanlarda biliyorsunuz insanların belki ekonomik, belki dijitalin çok fazla yaygınlaşmasından ötürü sinemaya...
Evet ya, o konuda sinemalara gerçekten çok üzülüyorum o konuda.
Evet. Evet.
Yani sinema sinemada izlenir. Sinema iş yerinde ya da evde ya da işte laptopta ya da cep telefonunda orada izlenmez ki. Sinema sinemada izlenir. Karanlıkta ailenle, eşinle, dostunla, karınla ya da işte sevgilinle ya da arkadaşınla bir kültürü var sinemanın. İşte yok mısırıydı, içeceğiydi, şuydu buydu, yani sessizce hep birlikte gülerek evde otur. Şimdi evde biz de oturuyoruz. Ya vakit geçmedim işte oradan film açıyorum, buradan film açıyorum. O da olmadı işte mutfağa gidiyorsun. Telefondan Instagram'a bakayım, şuna bakayım. Zevk alıyor mu almıyor. Bir yerden sonra çekiyorsun, çekiyorsun, of diyorum, bırakıyor. Ama sinemanın keyfi, sinemanın zevki. Bence sinemaları yeniden inşallah doldurmak lazım diye düşünüyorum. Bu C takımıyla da inşallah bunu başarırız diye Rabbim bize nasip eder diye düşünüyorum inşallah.
Canlı olsun. Peki bize söylemek istediğiniz son bir şey var mı? Yoksa bir oyunumuz daha var, ona geçeceğim.
Ben her türlü oyuna açıkım.
<laughs> Çok güzel. Şimdi burada da size sinema, yani bir sinema türü seçtireceğim, yönetmen seçtireceğim ve karşınıza partner olarak bir kadın oyuncu seçtireceğim.
Tamam.
Ve sizi o role doğru uğurlayacağız. Size küçük bir afiş hazırlayacağız.
Tamam.
Bizim ekibimiz izlersiniz zaten artık.
Tamam.
Şimdi sinema seçimi yapmak isteseydiniz Hollywood filminde mi, Fransız filminde mi oynamak isterdiniz?
Hollywood.
Hollywood, tamam. Hollywood mu, Kore filmi mi?
Hollywood.
Hollywood mu, İran mı?
İran.
İran mı, İngiliz mi?
İran.
İran, tamam, o zaman İran kazandı. Peki film türü ne olsun isterdiniz? Komedi mi, aksiyon mu?
Komedi en iyi yaptığımız iş.
Tamam. Komedi mi, gerilim mi?
Komedi.
Peki komedi mi yoksa dram mı?
Dram.
Dram. Dram mı, aşk mı?
Dram.
Tamam, dram kazandı. Şimdi yönetmenimizi seçeceğiz. Martin Scorsese mi yoksa Agnes Varda mı?
Ben tanımıyorum ki onları.
<laughs> Özgür Bakar mı diye ekleyeyim ben o zaman.
Yani Özgür abi yaz işte.
<laughs> Tamam, o zaman Özgür Bakar diyoruz.
He, tamam. Tamam, aynen aynen.
<laughs> Tamam, kadın oyuncuyu seçiyoruz o zaman. Zendaya mı yoksa Hilary Swank mı?
Binnur.
Ay, Binnur, tabii ki de Binnur.
<laughs>
<laughs> O zaman sizi benimle birlikte bir İran filmini oynamaya dram şeklinde gönderiyoruz. Özgür Hoca da çeksin.
Tamam. Gidiyorum o zaman.
<laughs> Artık yapımcımıza buradan seslenelim, bize şöyle bir güzel dram filmi çeksin, Özgür Hoca da yönetsin.
Yani.
Bir de Ömer Bey, bizim bir defterimiz var. Buraya her gelen konuktan bizim programımızla alakalı güzel dilek yazmasını rica ediyoruz ve kendi sesiyle okumasını istiyoruz.
Tamam.
Bizimle alakalı güzel dileğinizi orada kalsın en azından baktıkça.
Tamam. Tamam. Burada mı yazacağım şimdi?
Evet evet, lütfen.
Tamam.
Baktıkça sizi hatırlayacağız.
O zaman müsaade istiyorum. Gözlüklerimi çıkartacağım.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Seni koca yaşlı kulüp.
Yok estağfurullah, ne demek. Benim kocam herkes gömer. <laughs>
Sevgili Binnur kardeşim, gülen yüzün hiç solmasın inşallah. Sizinle burada olmaktan çok ama çok mutluyum. Bu mutluluğu bana yaşattığınız için emeği geçen tüm arkadaşlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla gözlerinden öpüyorum. <laughs> Canımın içi.
Ya çok teşekkür ederim Ömer Bey.
Kısa, öz, çok da şey yapmayayım dedim.
Çok güzel yazmışsınız.
İçimden gelenleri yazmaya çalıştım.
Çok güzel. Bunu zaten biliyorsun, ömrüm sonuna kadar saklayacağım ben bu defteri.
Evet.
Bana hatıra olacak.
İnşallah ömrün uzun olsun.
Amin.
Ömrün uzun olsun.
Programımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah her şey umduğunuz gibi olur. İnşallah çok çok güzel projelere imza atarsınız. Sen iyi bir insansın, güzel bir insansın. Kalbin güzel. Yapımcılarımız da, arkadaşlarımız da hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana da vakit verdiniz, zaman ayırdınız. Sürçülisan ettiysek affola.
Ne demek?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. İyi ki bizle birlikte oldunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Filmimizin vizyona girmesine de çok az kaldı zaten C takımı 2.
İnşallah, inşallah C takımında buluşmak üzere inşallah.
Sizle birlikte de YouTube platformunda devam edeceğiz. <laughs> Aynen. Sizle birlikte olmak bana çok iyi geliyor. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Programımızın konuğu Ömer Kurt'tu. Kendisini çok seviyoruz. Biliyorsunuz birçoğunuz onu Eliminen dayı olarak biliyor.
Ele bilen.
<laughs> Bazılarınız Eliminen dayı.
Ele bilen dayı, ele bilen.
Bazılarınız onu Abdi olarak biliyor. Kendisine geldiği için çok teşekkür ediyoruz ve haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.